Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, çok kibar, çıtı pıtı bir model çıkarttım. Ee, tek sırada tamamlanıyor hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anda haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Ee, yazmam hanımlar, göstermek istiyorum. Zümrüt markası. Şöyle göstereyim. sıfır kırk altı koyu zümrüt diye geçiyor. Reyyan markası hanımlar. Ona birebir uyumlu da Altın Başak yedi yüz elli beş numara ip numaram. Şöyle göstereyim. on iki dizi halinde satılan kum boncuklardan alıyoruz. E, bu modele ne kadar boncuk gider tam bilmiyorum ama üç ya da dört dal ipinize dizdikten sonra modelinize başlayabilirsiniz. Yetmediği yerde tekrar ipinizi kopartıp ekleme yapabilirsiniz. Tığım yirmi bir numara. Alt tığ battısında iki zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde hanımlar. Gördüğünüz gibi çok kibar, çok güzel, şeker bir model oldu. Ben sizler için modelimi bu kadar çıkarttım. Modelime ben tekrar devam edeceğim. Sizlere yine de ilk baştan başlayıp yapılışını göstereceğim. Hemen yapılışına da geçelim. İlmeğinizi sabitledikten sonra ilmeğinizi yapıp herhangi bir tığ battısının içine sabitliyoruz. Köşeden dört beş santim içeride başlayıp hanımlar, köşenin daha iyi denk düşebilmesi için bir tık içeriden başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen yapılışına geçelim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bırakıyorum. Hemen ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bu e, normal batılmış, yani çok sık değil, çok da seyrek değil. Normal batılmış bir iki, e, iki tığ battılı zemin hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buraya beş tane boncuğumu beş boncuğumu aldım. Şu şekilde sıkı bir şekilde sabitledim. Daha sonra buraya bir, iki zincir çekiyorum. Sıkı bir şekilde iki zincirimi çektim. Yine beş tane boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı tekrar sıkı bir şekilde sabitledim. Bu sefer bir zincir çekiyorum. Hemen altta dört zincir çekmiştik. Hemen oraya geçiş yapıyorum. Buraya bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. Burada da bir zincir çektim. Yine beş, beş tane boncuk alıyorum. beş boncuğumu aldım. Sıkı bir şekilde sabitledim. Buraya da bir zincir çekiyorum. Hemen dört zincirlik yere geçip bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Şimdi altta kalan altta kalan tığ bat, e, pardon hanımlar, trabzana şöyle hemen geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane de buraya sık iğne yapıyorum. Altıncıyı da hemen dibinden buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı yine iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buraya iki zincir çekiyorum. İlmeğimi bıraktım. Hemen şöyle en son beş tane boncuk yapmıştık hanımlar. Şöyle en altta iki boncuk kalacak şekilde hemen şöyle aradan tığımı geçirdim. Gördüğünüz gibi iki tane altta kaldı. Buraya da bir, iki tane sık iğne, trabzana geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne de buraya yaptım. Şimdi dibine değil de hanımlar sıradaki tığ battısından buraya kapatıyorum. Diğerlerini aynı tığ battısının içine, son yaptığımızı da hemen yanındaki tığ battısına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. beş tane boncuğumu aldım.
Boncuklarımı sabitledim. bir, iki zincir, yine beş boncuk alıyorum. Boncuklarımı sabitledim. Buraya bir zincir çektim. Hemen alttaki dört zincirli yere geçtim. Bir sık iğne ile buraya sabitledim. Bir zincir, beş boncuk alıyorum. Bunu da sabitledim. Bir zincir, dört zincirli yere geçiş yaptım. Sabitlediğimle beraber toplamda dört tane sık iğne yapıyorum. bir oldu. iki, üç, dört. Alttaki trabzana geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş sıkı iğne. Hemen dibindeki tığ battısına batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buraya da iki zincir. Tığımı bırakıyorum. Hemen şuradan aradan giriyorum. Şöyle bir, iki zincir. Trabzana tekrar geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sıkı iğne. Altıncıyı da dibinden değil hemen sıradaki tığ battısından buraya geçiş yaptım, sabitledim. Modelimiz bu şekilde tek sırada ilerliyor hanımlar. Gerçekten çok şeker, çok güzel ve çok kolay bir model oldu. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Sanki kar yağmış gibi, ağaç dallarına kar yağmış gibi bir görüntüsü var. Gerçekten çok şeker bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen şöyle beyaz zemin üzerinde de göstereyim. Rengi de çok güzel oldu. Çok yakıştı.
Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.